Kaza TEM Otoyolu'nun Çivril Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Eşref Ş idaresindeki elli G seksen bir bin iki yüz yirmi dört plakalı tır aynı istikamette seyreden ismi öğrenilemeyen yabancı uyruklu şahıs yönetimindeki yabancı plakalı cip ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle cip bariyerleri savrulurken tır ise orta refüje devrildi. Meydana gelen kazada tır içerisinde bulunan Eşref Ş ile yolcu konumundaki Erhan Y kabin içinde sıkışarak yaralandı. Çevredeki sürücüler tarafından durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Tır içerisinde sıkışan yaralılar itfaiye ekipleri tarafından bulundukları yerden çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar ambulansla Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle aksayan trafik ekipler tarafından kontrollü olarak sağlandı. Her iki araçta da büyük çapta maddi hasar meydana gelirken araçların yoldan kaldırılmasıyla trafik tekrar normale döndü.